Merhaba arkadaşlar. Bugün ne çekiyoruz? Şuradaki babaannemden, kötü babaannemden kaçıyorum.
Millette 100-110 liraya gidiyor. Sende 130'u görüyorum, 110 lira.
Kötü babaannemden kaçıyorum.
Ben geçen 105 liraya 100 liraya gittiğini gördüm.
Arkadaşlar, hakkınızı helal edin.
Şey Ebru Süzen'de.
Aa, merhaba, geliyorum.
100, 110, 105 liraya kadar düştüğünü gördüm yani.
Hadi geç.
Bak 100.
Geç. Bir bakacağım, dur. Dur dur. Allah'ım yarabbim.
Bak sende gene şu anda 120, 130, 140 görenler var.
Uy, uy, uy.
O hepten 110 liraya gitti ya.
Geçin.
Bir tane de ben aldım. Bana kaldı daha doğrusu, ben almadım. Açılış verdim, bana kaldı.
Maria. Maria. Marie.
Valla.
Marie.
Aynen.
O kız gitti.
Aynen, sende 4 tane var, onlarda bir tane var.
Kız.
İşte ondan dolayı işte onlar öyle koymadığı için fazla yüksek gitmiyor herhalde diye tahmin ediyorum. Ama en yüksek sende 100'desin yani.
Ya. Bıl. Sen ne biçim kızsın?
Evet, kazandın mı? Memur oluyor mu?
Hadi geç. Geç basacağım. Geç. Bella.
Neye göre almışsın?
Geç. Gıcık geçsene. Kız geç çabuk.
Benim bir de sıralamaya girmem lazım. Daha sıralaması da var ama.
Kız hadi. Annem. Durun, ben de geliyorum. Bella.
İşte bir de onu işte buralarına girersen çok iyi.
Geliyor babaanne git.
O zaman bu işi hobi olarak yaparsın, söyleyeyim.
Çabuk.
Vallahi bak.
Ya arkadaşım söylemiyor.
Başvuracaksın. Bölgenden nereye başvuracaksın? Başvurduğun bölgede düşük puan alıyorlarsa direkt gireceksin. Girersin yani. Bir de bırak şimdiki dönemin ekonomi dönemine denk geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bakalım ne olacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya kemer sıkma muhabbeti yapıyorlar ya. Onu demek istiyorum.
Ya açın şuraya.
Şimdi de ona denk geldik.
Açın.
Görmüyor musun? Adamlar insanlardan tasarruf ediyor.
Ya.
Tasarruf yapmıyorlar. Umut bu şey seninle mezatta rekor seviyeye 110 lira millet.
Lütfen şurayı açın.
140.
Açın burayı.
Aynen.
Ya.
Aynen.
Hadi ya.
140 yerlerine 100-110'a kadar düşüyor.
Aç şurayı. Vallahi iyi ki başta <laughs> benim.
Bunu sen toptancısı mı gönderiyor sana?
Gel.
Ha. Bu herif o zaman darphaneden poşet alıyor bunlara. Tık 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 diziyor, basıyor, satıyor.
<laughs>
Ben de tahmin ediyorum. Tahmin en fazla 40 liraya mal ediyor.
Aç burayı.
Katalog,
Burayı aç.
katalog ince biliyor musun ya? Parlak kağıt kalın biraz.
Arkadaşım açar mısın?
Davetiye kağıdı gibi.
Buraya, buraya.
Tahmin edebiliyorum.
Kırmızı nerede?
Yani o 4 en fazla 40 liraya mal etsin en fazla.
Kırmızı.
Bir öncekiler iyi paraya gidiyordu ama.
Ya aç. Ama niye açıp orayı sonradan kapatıyorsun?
Diğer tedarik setler vardı ya eski.
En baştan başlattın bak bizi.
Onlar iyi paraya gitti.
Mutlu musun?
20.
Şimdi aç.
Geçen az önce bir önceki sattığım vardı ya 100.
Aç.
yıl olan.
Aç.
Büyük taarruz.
Ya açsana.
Ondan hiç vermeyen oldu. Hiç.
Niye açmıyorsun?
E, Üzerinde.
Niye açmıyorsun? Kızdım sana.
Aynen maşallahım var.
Aa.
Geçen mesela sende 120'ye falan gidiyordu öbür. O da 100 liraya gitti.
Skin turn on my girls. I come on, I see you.
Pazartesi yaptı o da geçenki.
I don't want to talk you fool. Mm-hmm. I don't want to talk you cool.
Hayır be ya. Yaparsın onun hesabı yenile dur. Bankacı öyle yapıyor.
La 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 la. Bella, Bella aç.
Yiğit Kadir Soylu da öyle yapıyor. Bir gün TEB Bankası oluyor.
Bella.
Bir gün Akbank oluyor. Bir gün Yapı Kredi oluyor.
Teşekkürler Bella.
Ya da Kadir Orhan var gibi yapacak.
Ama Bella öbürlerini arkada bırakmamalıyız. Gel.
He, direkt öyle yapıyordu Kadir Orhan.
Gelin. <laughs> Bella.
Yanlış da işte o öyle yapıyor genelde.
Gelin çocuklar, gelin. <laughs> Oh. Şimdi burada bitecek ama herkes olmaz.
Öyle yapıyor. Nereden biliyorsun? Tahmin edin.
Ya gidin biriniz. Neyse hadi. Git.
O 120-130 geldi. Sen sattın kanka bana.
Gitsin. <laughs> Bella sen mi kaldın sadece?
Verdim Ya acele etme 110'da oluyor. Şimdi gelir 110'da.
Aç Bella.
Bir öncekine geldi.
Bella aç.
İşte bir öncekine geldi.
Ya Bella lütfen. Bella tek başına zaten geçemezdin. Dur yardım edeyim Bella. Gel.
Az önceki öyle oldu. 120-130 arka arkaya verdiler ikisi de.
Şimdi bir dakika. Hemen gidiyoruz. Orayı bırakmayın lütfen.
Yok daha.
Ya bırakmayın dedim.
Var.
Arkadaşlar bırakma dedim.
Büyük taarruzda da 120-130 yaptılar.
Bırakma dedim. Bak bırakma.
Hala gel.
Gördün mü? <laughs>
Niye onlara bırakmıyorsun, bana bırakıyorsun?
Şimdi yazdım sana bisiklet teyzenin diye.
Hı?
Son dakikada geliyorlar.
Gel biz onu beklemiyoruz.
Dedim mi sana son dakikada geliyorlar.
Çık. Bir daha basmayız. Hadi geç.
Az öncekinde son dakikada vurmasalardı 130'a gidecekti.
Uy. Uy. Bella. <laughs>
Az önce o Şükrü vermiştir. Az önce kaçırdı ya.
Açın. Aç. Aç. Aç.
140 TL bitmez söyleyeyim. Bir 50 metre belki. 150 geldi ha. 150 verdi biri. He, 150 verdi. Neyse diğerindeki eksik bir atalım
Burada da siz açın bari. Aç.
Valla.
Bella teşekkürler.
Sen de iyiydi ya.
Aç kırmızı.
Neyse benim şarjım az oğlum. Ben kapatıyorum, haberin olsun.
Mavi.
Görüşürüz.
Geçin. Bella geç.
Aşkım gördün mü bisiklet o. Al.
Mavi.
Hı?
Bana lazım. Yapışlar buralara buralara.
Ya git.
Yapıyorum buna kilitlendi. Aa, şey yapıyor.
Ya Bella ben seni seviyorum.
Takılıyor.
Geç. O şimdi aşağı düşürür seni. Gel.
Dur oğlum ya, ben seni itmedim ki ya.
Ben bastım ama Bella. Çık. Ne mi siz çıkacaksınız?
Oh.
Gıcıklar size. Sihirli lımba. Gelin Bella.
Bak.
Bu ne? Ben suyum vallahi. Gelin. Kafama çek. Bella. <laughs>
Ulan çok oldu.
Bella. Ateşe dön ateşe.
Şimdi benim ses arabada geldi açık.
Bella. Bella ateşe dön. Birisi ateşe dönebilir mi?
Ya çok yoruldu.
Açar mısın, giyer misin? Bella. Girin.
Sana vereyim.
Hadi. Teşekkürler Bella. Gel kankim benim. Sen benim kankisin. İyi ki. Oh be.
Oh yeah. Aslanım benim ya.
Bella. I'm sorry. Ben ne yazacağım?
Aytencim al hareketini yanına tutuyorsan bak. Lütfen bu.
Sorry.
Şey,
Ya gerçekten özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen gel. Gel. Allah aşkına gel. Şöyle atlanmıyor mu? <laughs> Bella, bizim artık gitme sonumuz geldi. Alexa. Özür dilerim. Ha, Alexia mıymış ismi? Alexia mı? Bella. Çok özür dilerim. Ben gidiyorum. Karen. Karen mi? Oh. 399 mu? Ya. <laughs> Bella ne yaptın? Hadi bas Bella. W'm var ama ismi Buse. Hayır, hayır, arkadaşımızı geri bıraktık. Gel. Bella. Arkadaşlar başka bir oyuna da gittik.
Kapat.